Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu'nun kızı Betül Cömertoğlu hayatını Muhammed Kavas'la birleştirdi. Cömertoğlu kızının nikahını kendisi kıydı.
Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu'nun kızı Betül Cömertoğlu, Muhammed Kavas'la dünya evine girdi. Düğün töreni Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde yapıldı. Düğün törenine bürokratlar, belediye başkanları, iş adamları, sivil toplum temsilcileri ve kalabalık bir davetli topluluğu katıldı. Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu'nun kendi kızının nikahını kıyması ise aile için unutulmaz bir anı oldu.
Ben Betül Cömertoğlu'na serbest iradesiyle Muhammed Kavas'ı eş olarak seçtim mi diye sormak istiyorum.
Evet.
Muhammed Kavas'a Betül Cömertoğlu'nu eş olarak kabul ettim mi diye soruyorum.
Evet.